Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız dünkü yorgunluğumdan <laughs> sonra bugün bayağı bir iyi kalktım, dinç kalktım. Bugün kahvemi ihmal etmemek için elimden <laughs> geleni yapıyorum. Ee, sabah erkenden kalktım, şöyle bir yatağımı, yorganımı topladım. Ondan sonra iş çantamı hazırladım. Kahvem yoktu. Markete gittim. Kahvemi aldım. Ondan sonra bugün en geç saat beşte, yani minimum maksimum beş gibi çıkarız dediler. Ee, saat dokuzda iş alacağız. Saat şu an sekiz çeyrek geçiyor. on beş dakika sonra çıkacağız. Çıkmadan önce de dedim ki şöyle takipçilerimden ee, bir kargo açılım yapalım. Ondan sonra kahvemi ihmal etmeyeyim. Çünkü dün kahvesizlikten ölüyordum. Hmm. Hemen de üstüme döktüm, iyi mi? Tüh. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Zaten iş yerinde kirleniyorum on dakika sonra. Sizlerle bugün dev bir şöyle yapayım, ekran resmi alırım. Temu paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Annem gelmeden hemen şöyle. Dün akşam Sergül abla e, tıkladım aldım. Paketçi kargocu Sergül ablayı bırakmış. Şimdi şunun tekini açıp göstereceğim. Böyle muffin kapları aldım. Şöyle kapaklarıyla birlikte bir tanesini Selcan'a aldım. Çok beğenmişti o da. Beraber görmüştük. elli tanesi üç küsürdü galiba. üç dört, üç doksan mı neydi? Ya da iki elli beş miydi? Ama ben bunu daha çok sütlaç için aldım. Yani böyle muhallebi için falan aldım. Muffin de yapılır tabii de. Kapakları var. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Şöyle. Yani artık bunun içine ne koyarsınız koyun. Ben daha doğrusu gerçekten muhallebi için falan düşündüm böyle. Puding, muhallebi. Şöyle kapağını kapat, buzdolabına koy, buzdolabında kalsın. Neyse hemen şöyle şunları köşeye koyuyorum. Gelince artık halledeceğim bunları. Ee, bir de şöyle şeylik, aşurelik gibi. Ama asıl tam yine bunun da kapakları var. Şöyle hemen açıp sizlere göstereyim. Bu arada reklam anlaşması falan değil, bildiğiniz kendim aldım. Tamamen kendi paramla aldım. Kağıtlanmış bir dışı. Bakın bunun dışı da çok güzel değil mi?
Bayıldım kız. Şöyle. Bunlar da yine böyle sütlaçlık, aşurelik gibi güzel yani dağıtımlık. Yine bunun da elli tanesi. üç doksan mıydı neydi, öyle bir şeydi galiba. Yani hepi topu tam şimdi hepsini tek tek rakamları hatırlamıyorum ama şu kargoyu komplesinde yüz on sekiz euro para verdim. Sonra bakın şöyle bir şey. Şöyle toz küçücük bir şey ama bu bir sabun. Şık. Gittiğim iş yerinde çok lazım oluyor. Ondan sonra şöyle tek tek çıkaralım. Gülşen için kot etek sipariş etmiştim. Dün akşam geldim aldım paketi Sergül abladan ama o kadar yorgundum ki sadece şöyle üstten yırttı. Ha dedim tamam bunlar <laughs> gelmiş dedim, bıraktım. Şunlardan geçen bir arada sipariş etmiştim. Çok hoşuma gitti. Birazcık daha aldım. Bunlar böyle sunumlu. Şöyle gazete kağıdı gibi ama aslında şey fırın işte sunumlu kağıt, fırın kağıdına benziyor. Bu sefer yine hem böyle bu rengini aldım. Bir de şöyle beyazını aldım. Gazete parçası gibi. Üstünde böyle işte yalandan yemek tarifleri falan yazmışlar. Şöyle hepsini bir çıkarayım önce şuraya. Akşam gelince ey gidi sanki onca saat çalışmamış gibi de bunları halledeceğim ama olsun şimdiden çıkarayım. Akşam gelince bunları ben makine atmam lazım. Şimdi çok sert. Bu arada böyle Shein gibi de hep böyle Temu'nun da paketleri var. Hep böyle paketli bir şekilde geliyor. Bu arada Temu'dan benim beşinci alışverişim. Bakın Ömer Halis tam bir, e, şimdi dün gece ben meraktan bir iki şöyle mallarına baktım. Malların naylon. Hepsini değil ama şimdi şu rengi verebilmek için tabii ki pamukluyla naylon karışımı yapmışlar. Ömer Halis tam bir, e, neydi kız bu? <laughs> Unuttum. Neydi bu? Aman oyunun da aklıma gelmiyor ama şu oyunun hastası. Ondan sonra ona şöyle bir kazak aldım. Ay, şöyle poşetleri yere atayım, onları oraya koyayım. Ondan sonra yine Ömer Halis'e. Bunlar var ya aslında kullanılır ha. Ağızları şöyle şeyli, sürmeli. Dur orada dursun. Aman onu sakla, bunu sakla. Daha sonra yine şöyle bir kapşonlu. Bakın. Rengi de çok güzel. Şu, şunu da çok seviyor. Gene ben adını bilmiyorum ama izledikleri. Bu da böyle yine pamuklu naylon karışımı bir şey. Yani malları tamam yani wow değil ama çocuk için de iyi yani. Uygunlardı çünkü. Şöyle çakma. <laughs> Lauren, Ralph Lauren şeysi aldım. Bakın. Böyle altta eşofmanı var. Eşofmanında da vardı şöyle şurasında. Acayip hoşuma gitti. Bunu çok beğendim. Robotik. Yine şöyle kapşonlu. Bu da böyle dokuz doksan bin öyle bir şeydi galiba. Ucuzdu. Ee, bunu da çok beğendim. Daha sonra Mikail'e şöyle iki tane kazak. Bu da galiba yine böyle on on üç euro falandı. Ha iyi, bu pamuk. Bakın şöyle kapşonlu sweat. Bu da güzel. Beğendim. Tuttum bunu da. Aynısının siyahı böyle ikili olarak indirimdeydi. Ama makineye atsam çekecek gibi sanki. Çekerse de Ömer Halis giyer artık, yapacak bir şey yok. O yüzden Ömer Halis'inkileri de deneme amaçlı aldım. Temu'dan şimdi bir sürü şey aldım. Kendime bir iki böyle e, etek vesaire elbise falan sipariş etmiştim. Hiç de onları göstermedim. Fırsatım olmadı. E, bir de dedim hani çocuklara bir deneyeyim. Ne olacak? Çünkü bunları dışarıdan almaya kalksam şu an yani sadece şu ceketten her birine birer tane alsam yüz elli euro. Bu da yine on euro, on iki euro falandı. Şöyle şu işte Amerika Üniversitesi şeyleri var ya. Tabi biraz böyle çakma. Ama güzel duruyor. Mikail'i alacağım için M harfli olanını aldım. M State yazıyor. State. Güzel. Yani alınmayacak, giyilmeyecek gibi değil. Hoşuma gitti. Beğendim malını. Ee, ama bir tane de orijinalini alırım. Kışın da kendime şöyle terlikler aldım üç elli beşe. Bunun fiyatını hatırlıyorum. Hepsinin fiyatını hatırlamıyorum ama bunlar üç elli beşti. Bunları hatırlıyorum. <laughs> Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Ay dur, ters oldu. Ay baksanıza ablaları. Çok tatlı değil mi? Ay bayıldım. Bunlar kaç? otuz sekiz otuz dokuz. Bunlar benim. Ya da Gülşen'e otuz altı otuz yedi, tam otuz sekiz otuz dokuz benim. Gülşen'e de otuz altı otuz yedi almışım. Ay çok tatlı. Anne kız evde giyeriz dedim. <laughs> Çok güzel. Ve gelelim Gülşen'in kot eteğine. Bunu çok merak ediyorum. Yani dün gece böyle çok şeydim ama ay dedim Özlem yarın sabah dedim takipçi kankalarım açıp bakarsın. Ve önce kendim bakayım. <gasps> Ay çok tatlı. Oh my god.
Ay çok güzel. Bu ama on sekiz euroydu galiba. Bu biraz pahalı. Ya pahalı, pahalı demeyeyim de yani diğer ürünlere bakarak. Bakın şöyle. Tam onun boyuna göre otuz altı bedenini aldıydım galiba. otuz dört otuz altısını aldım ben ona. Çok güzel. Ay. Ben bunu var ya kırk dört bedenini kendime alırım. Ay bayıldım. Ay çok tatlı. Bunun üzerine de öyle bir şey aldım ki. İnşallah o da güzel çıkar. Dur şu ana kadar her şey çok güzeldi. Bunun üzerine... Ay aman Allah'ım çok tatlı. Ay ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yakasının güzelliğine. Onun içine üzerine de şöyle bir sivit aldım. Kolları şöyle büzmeli. Ay yakalara bakar mısınız? Yakası detayına bayıldım. Ay çok güzel. Yakından birazdan kamerayı çevirip öyle de gösteririm. Ay çok güzel. <gasps> Kızcağım bayılacağım. Bu ne? Ha, tamam. Kendime şey almıştım. Şundan da bir tane denemelik aldım. Beğenirsem daha alırım dedim. Ey gökkada bu ne kız? Tövbe. Ay çok özür dilerim. Ay çok küçük minnacık. Bu ancak Gülşen'e olur. Ama iyi. Yani kötü de değilmiş. Ama bir tık daha büyük yapılabilirmiş. Ya da bu büyüktür de benim omzum değil. <laughs> Benim omzuma. Ama güzel. Tamam, hoşuma gitti. Sevdim. Birkaç tane daha alınabilir. Ama bu Gülşen'e de yakışır yani. Şu kol alttan olmaz. Hmm, güzel. Sevdim. Bu da beş küsürdü galiba ya da üç küsür müydü? beş, beş doksandı galiba. Şu bile bir kazak parası. Neyse hadi bakalım. İş saatim geldi. Şuradan görüyorum anacığım yazıyor.
Neyse bakalım, çıktım. Anacığımı bekleyeyim. Ay yanım elli beş çeşit ayakkabı <laughs> aldıktan sonra gidiyorum. Şu ayakkabıları köpük tavan Adidas'ın ilk çıktıklarında aldıydım. Böyle saçma sapan renkleri modaydı. Ama modaydı yani. Heh. Tam ben geldim, anam da geldi. Ondan sonra bunlardan almıştım. İnanır mısınız? O zamanın parası, yani bundan beş sene önce falan almıştım. yüz elli euro verdiydim. Helal olsun verdim paraya. Yemin ederim verdim paraya helal olsun. Ondan sonra ilk günkü gittiğim ayakkabılar beni bitirdi. Ondan sonra üç gündür bunları giyiyorum. Dehşet güzel. Ne yapıyorsun kız?
Azıcık anamı da çekeyim size. Dur, sürekli diyorsunuz ki ananı özledik, ananı özledik. Ananın evini özledik.
Canlarım benim. Ertesi gününden, ay çok pardon. Ertesi gününden herkese merhaba. En son sizi dün aldığım kıyafetlerle oturma odasında bıraktım. İşe gidiyorum dedim. Ondan sonra Özlem felç. <laughs> Ondan sonra Özlem yorgun, Özlem bitkin. Vallahi aslında dün çektiğim video da var ama o videoyu bir türlü böyle editini yapıp tamamlayamadım. Evde de inanılmaz bir şekilde internet sorunu sıkıntısı yaşıyorum. O yüzden e, onu editleyip yarına inşallah internetim e, düzelir. Aradım çünkü. Müşteri hizmetleri hattı artık ne haltsa aradım. Dur şimdi evi bir kere süpüreceğim. E, yarın gelip bakacaklar Wi-Fi kutuma. Neyse bakalım. E, vallahi dün işi bitirdik çok şükür. dört gün full on bir saat on iki saat çalıştım. Ama artık dün e, dördüncü günüm on bir saat çalıştım ve benim artık <laughs> benim için böyle bir ölüm noktası, bitiş noktası idi. E, çok kötü oldum gerçekten. E, yani artık iyice yorulduğumu hissetmiştim. Yani bugün de çağırsalardı artık gidecek şeyim yoktu ama çok şükür neyse ki bitti. Ondan sonra öyle bakalım. Şimdi ertesi gün oldu tabii ki. Dün ben dinlendim. Bugün öğleden sonra geldi çocuklar. Dün işten sonra almadım. Özge ben de dursunlar dedi. Hatta dün Özge'ye gittim. İlla tutturdu. Abla gel hepimiz buradayız. Selcan abla da var. Gel çay içelim dedi. Dedim Özge araba sürecek halim yok. Arabanın dedim debriyajına basacak halim yok. Sağ olsun Selcan dedi ki ben dedi hemen seni de almaya geliyorum. Arkadaşım dedi çık dedi geliyorum. Neyse dedim dur hemen gelme. Ben bir dedim duşumu alayım. Bir üzerimi başımı değiştireyim. Sonra dedim size yazarım. Neyse dün on, ona kadar falan da orada oturduk. Saat sekiz buçukta evdeydim. ona kadar Özge'de oturdum, eve geldim, bir yattım. Bacım sabaha kadar yorgunluktan, <laughs> ağrıdan her yerim ağrıyor. Uyuyamadım, uyuyamadım, uyuyamadım. Asla uyuyamadım. Her tarafım sızım sızım sızlıyor. Ama şu an birazcık daha dinlenmiş bir şekildeyim. Çok şükür. Şunların hepsini şöyle sıkıştıracağım ya. Şimdi çocuklar öğlen geldiler. Öğlen bir güzel şöyle bir tencere yemeği yapmıştım. O bitti. Akşam oldu. Şöyle tavuk e, çıkarmıştım buzluktan. Hatta yani dün aldım ama baktım yapamayacağım. Buzluğa attım. İşten gelince akşam. Şimdi sabah da onu çıkardım. Onu bir kızartayım. Yanına başka hiçbir şey yapmayacağım. Sadece onu yapacağım şu an.
Onu bir kızara kızartayım dedim. Kız özlediniz mi beni mutfakta yemek yaparken izlemeyi? Vallahi evimde yemek pişirmeyi özledim. Sıcak yemek yemeyi özledim. Ondan sonra öyle bakalım. Öyle. Şu yemeği pişireyim. Ondan sonra bir kahve yapayım. Tekrar şöyle bir karşınıza geleyim. Bu arada bir de evde de internet sıkıntısı yaşıyoruz. Söyledim galiba demin. Şu an ne söylediğimi de unutuyorum. Bir de bir internet sıkıntısı yaşıyoruz ki sormayın bacılar. Kendi bir de hem internet sıkıntısı mı sıkıntısı var hem de şebeke sorunu yaşıyoruz şu an evde. Hem internet yok hem şebeke yok. İnternet varken şebeke yok. Şebeke var internet yok. Değişik bir şeyin içine girdik. Öyle bakalım. Şöyle akşam yemeğimizi kızartayım. Yanına sadece bir salata yapacağım sadece. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Aslında şöyle buna mantar sosu yapsam mı ki diye düşünmüştüm ama vazgeçtim. Şu an o kadar uğraşasım yok çünkü ensem çok ağrıyor. Hala ensem ağrıyor. <laughs> Ay elhamdülillah.
Aha, şimdi vereceğim sana da böyle. Şimdi şu yemeğin güzelliğine bakar mısınız? Yine dayanamadım. Şöyle mantarlı, soğanlı, ondan sonra cevizli, körili bir sos yaptım. Bakın, efsane. Güzel olmuş mu Gülşen? Afiyet olsun. Çabuk git o o bataryayı çıkar. Çabuk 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 çabuk.
Tamam.
Yemekten önce gidip o kazağını çıkartıyorsun şimdi. Üzerine bir şey gelse çıkmaz valla. Gülşen'e Temu'dan aldıklarımı denettirdim de çok güzel oldu. Size de fotoğraf koyarım. Bakın şöyle. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Şu yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra karşınıza geleceğim tekrardan veda için.
Canlarım benim, şuraya yorgun bir ben bırakıyorum. Dünün yorgunluğunu hala üstümden atamadım. Karnımı doyurup kendimi hop attım yatağa. Yarınki vlogda yine burada sizlerle olmak ve buluşmak dileğiyle. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarınki vlogda burada buluşalım. Allah'a emanet.